İnternetin yaygınlaşmasıyla çoğu kişinin internetten öğrendiği sağlık bilgilerine dayanarak kendi sağlıklarına yön verdikleri görülmüş. Türkiye'de her yüz kişiden altmış beşi internetten sağlık bilgisi araştırdığını belirtiyor. Bu durumun abartılı sağlık kaygısı yaratma ihtimali var. Bu videoda siberkondriden kısaca bahsedeceğim. Siberkondri, bir kişinin tıbbi bilgi araştırmak için sürekli interneti kullanarak aşırı sağlık kaygısı geliştirdiği bir durumdur. Sağlığı bozulan birçok kişi kendi kendine teşhis koymak için internete başvurabiliyor. Bazı insanlar için bu rahatlatıcı olabilir veya kendi sağlığını daha iyi anlamasına yardımcı olabilir. Ancak bazı insanlarda da bu bilgiler sağlıklarıyla ilgili endişelerini şiddetli seviyelere arttırabilir. Siberkondri en fazla kaygısı yüksek olan kişilerde görülüyor. İnternet muazzam bir bilgi aracı. Ancak internette doğruluğu net olmayan, kanıtlanmamış çok fazla bilgi var. Bu bilgi karmaşası zaten sağlığı hakkında endişeli bir kişinin kafasının iyice karışmasına neden oluyor ve kaygısını daha da arttırıyor. Özellikle ruhsal hastalıklarda yanlış bilgilere erişmek kişide korku ve ön yargı oluşturabilir. Zaten bu kanalın kurulma amaçlarından birisi de ruh sağlığıyla ilgili bilgi kirliliğini ortadan kaldırmaya çalışmak. Tabii ki de yalnız ruhsal hastalıklarda değil, bu durum her hastalık ve hastalığa yakalanma endişesi olan kişi için de geçerli. Mesela uzun süreli vücut ağrısı çeken kişiler interneti bu amaçla çok fazlaca kullanabiliyorlar. Kendi tasarladığımız iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bir araştırmamız bize sürekli kas ağrılarından muzdarip fibromiyalji hastalarında siberkondrinin yüksek olduğunu ve bu kişilerin yüksek sağlık endişesine sahip olduğunu gösterdi. Siberkondri, belirtilerinin önemsiz olsa bile ciddi bir hastalığa sahip olduğunuz endişesine yol açabilir. Kendi sağlığı hakkında abartılı endişeye sahip olan kişi internetten edindiği bilgilerle pahalı testler talep edebilir. Hatta bunları satın alabilir. Bu tedavilerden bazıları sahte olabileceği için işe yarayanı bulmak adına çok fazla para harcayabilir. Herkes sağlığı hakkında bilgi edinme hakkına sahiptir. Ancak bunun doğru şekilde ve güvenilir olması gerekir. İnternette çok fazla bilgi mevcut olsa da bunlar her zaman güvenilir ve gerçeklere dayalı değil. Çoğu kanıta dayalı araştırmalar yerine anekdotlar ve görüşlere dayanıyor. Bir doktor sizin için internette kıyasla çok daha güvenilir bilgi sağlayabilir. Siberkondriden uzak durmak için internette aşırı bilgi aramaktan kaçınmalısınız. Bilgi ararken de bilimsel ve tıbbi araştırmalarla desteklenmiş güvenli kaynaklara bağlı kalmalısınız. Bu durum hayatınızı olumsuz etkiliyorsa bir psikiyatristten yardım alabilirsiniz. Bu açıdan bir psikoterapi kaygıyla baş etmeniz için size yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.